Arkadaşlar tekrar merhabalar. Delaware Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları, tablomdan çıkan atları sizlere aktarmaya çalışacağım. Birinci koşu şartlı dişi mücadele. yedi nolu safkan kazanma ihtimali çok yüksek olmuş. Grubun en kaliteli atı çıktı. Son yarışı ikincilik kazanabilir. dört yedi eksik koşarsa rakibi olur. altı bir sürpriz at olarak önereceğim safkanlar. Grup diğer atlarda yakın mı bilene? Burada hazır koşan atlar dediğim üç iki formda atlar olarak görünmekte ama öncelikle kalite puanı yüksek veren atlara yönelmekte fayda var bu yarışta. İkinci koşu maiden satış altılı başlangıcı çim yarışı. Çıkan atlar gene yok tabii ki. Pist değişikliği de yoktu şu ana kadar. Ee, olursa artık onların yerlerine sizler ekleme çıkarma yapacaksınız. Maiden dişi de on bir nolu safkan arkadaşlar yarışı kazanabilir. dört yaşının avantajı var bu safkanda. Grubunda en kaliteli atı. Handikap puanıyla da görürsünüz. Yazılması gerekir. Yani boş da koşabilir, döngel de yapabilir ama koşarsa da kazanır da bu safkan. beş nolu safkan. Bu atın rakibi olur kalite puanıyla. on gene dört yaşının avantajı. Çok kazanan atı grubun. yedi sürpriz yapabilecek potansiyelli atlar. Diğer atlar altı, bir bunlar geri planda kalsalar da gruba yakın olduklarını görebiliyorum. Handikapsız bir at var. A G F çıkarsa değerlendirebilirsiniz. Bu aralarda bu atlara yarar arkadaşlar. Eksi yazmaz. Ee, uzun ara vermiş. Faydasını görebilir. Düzgün döndürebilirlerse tabii. Üçüncü koşu şartlı dişi mücadele dört ve bir nolu safkanlar. Kalite puanları eşit verdi. dört yaşının avantajları var. Bunlardan biri kazanabilir bu yarışı. Ben de ön planda çıktılar. Hazır kıta dediğim son yarışını kazanan iki koşar durumda bir safkan. yedi sekiz gene kalite puanları yüksek veren atlar rakip olarak önereceğim safkanlar oldular. Dördüncü koşu maiden satış koşu on nolu safkan üç yaşında e, kazancı handikap puanı grubun üzerinde kaldı. E, hani tabelası var ancak bir iki üç yapmamış. Sanırım apranti biliyor. kırk dokuz buçuk kilo ile start alıyor. Kazanma ihtimali yüksek safkan olarak önereceğim safkandır bu safkan. Grubun üzerinde görünmekte. Yalnız böyle gruplarda, maiden dişilerde çok güzel sürprizler çıkıyor. Yani tarama yapmanız gerekebilen, gereken, gereken bir yarış. Maiden dişi. Eksik koşma potansiyeli var onun onu safkanın. altı ara vermiş, düzgün dönerse grupta kalite puanıyla dört, dokuz, bir, yedi, sekiz, on bir Bu şekilde giden sıralamam var. Bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Ama e, handikap puanıyla grubun kaliteli atı on nolu safkan koşarsa da e, kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu tekrarlamış olayım. Beşinci koşu şartlı mücadele, iki nolu safkan. Bu da grubun üstünde tek olması gereken bir safkan. Yarışı kazanması gereken bir safkan. iki. A G F çıkacak mı bilmiyorum ama A G F ağırlığına takılmazsa tek olur, kazanır bu programda. Gördüğüm net atlardan biri. dört eksik koşarsa devreye girer ve diğer atlar artık bu şartlı yarışta. Hani bu iki safkan çok ön planda. bir üç yedi beş altı diye gidiyor. E, kalite puanları da ona göre sıralandı. Yazılırsa da itiraz etmem. Tek kullanmıyorsanız bütçeniz oranında at ilave etmenizi öneririm. Altıncı koşu Stakes dişi, yani ikramiyesi yüksek, e, yüksek ikramiyeli bir yarış. Burada da sürpriz beklentimin yüksek olduğu bir yarış oldu. Kazancı yüksek formda safkanların kaliteyi düşürmesiyle diğer atların şanslı olabileceğini gördüm. on iki yedi, on iki iki üç yaşında bunlar e, hani ilgilileri atlarına güvenmişler, bu yarışlara koymuşlar. Yalnız e, ablalarına, ablalarına karşı e, eksik koşma ihtimalleri yüksek olur. on grubun en kaliteli atı, dokuz kalite puanı yüksek veren safkanı hazır kıta atlar içerisinde ara vermiş, etkilenmez ise bu aradan üç kalite handikap puanıyla sekiz jokey yok, yarıştan çıkabilir. Çıkmaz ise kalite puanı yüksek veren safkan. Önereceğim safkanlar oldular. Tarama yapmanızı, sürpriz beklentinizin olmasını öneririm bu yarışta. Dişi yarışıdır. Yani ne kadar yüksek ikramiyeli olsa da dişi yarışlarında her zaman sürpriz ihtimali vardır. Yedinci koşu şartlı mücadele. dört nolu safkan son yarışı ikincilik. Grubun en kaliteli atı. Bu da tek olması gereken bir safkan. Son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara direkt olarak öneririm. Grubun handikap puanıyla da kalite puanıyla da en yüksek kalan safkanı oldu. A G F çıkar mı orasını da bilmiyorum. Rakibi dört eksik koşar ya da yarıştan çıkar ise yedi nolu safkan olur. O da e, hazır formda safkanlardan dediğim kafaya çıkan kazancı yüksek safkan. İkisi arasında bir yarış ama dört nolu safkanın yarışı kazanması gerekir. Görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.